Herkese merhabalar. Yeni bir ürün inceleme videosunda beraberiz. Bu videoda sizinle TCL Tab 10 Full HD 4G tablet incelemesini yapacağız. Ben bu ürünü Migros'tan satın aldım arkadaşlar. Ürünün kutusuna hızlıca bakacak olursak kutunun ön tarafında tabletin ön ve arka yüzünü gösteren bir görsel yer alıyor. Tabletin üst kısmında, kutunun üst kısmında Display Greatness yazıyor. Ondan sonra yan tarafını döndürüyorum. Şurada ise kutunun yan tarafında 10.1 inç Full HD bir ekran çözünürlüğü olduğundan bahsedilmiş. 4G SIM kartıyla 4G bağlantı desteği olduğundan bahsedilmiş. 8 çekirdekli bir işlemci var. 64 GB depolama alanı ve 3 GB RAM desteği var. 5 megapiksel ön ve arka kameralar mevcut. 5500 mAh batarya ile güçlendirilmiş. Type-C desteği var. Android 10 işletim sistemi, göz koruma modu ve eğitim modu olduğunu burada tarif eden logolar yer alıyor. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra kutunun açılımına ve ürün incelemesine geçebiliriz.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life.
Evet arkadaşlar, ürünün kutusunu açtık. İçerisinden çıkan evrakları inceledim şöyle. Yani kısa klasik olarak garanti belgesi vesairesi, kullanma kılavuzu falan var. Bir de şurada sim kart yuvasını, micro SD kart yuvasını açmamızı yarayan küçük bir iğne aparatı var. Ve ürünün içerisinden bir de şöyle bir batarya şarj cihazı çıktı. Bunun üzerinde de bakıyorum hızlıca. Şurada özelliklerinde 5 volt 2 amper 10 wattlık bir adaptör olduğunu söylüyor. Ben bu ürünün içerisinden bu çıkacağını bilmiyordum açıkçası. Benim için de sürpriz oldu. Şöyle hızlıca bakıyorum kutunun içerisinden başka ne var diye ve şöyle bir de kablo çıktı. O da Type-C destekli kablo olsa gerek. Hemen açıyorum onu da bakalım. Evet, Type-C desteği dediğimiz USB kablomuz çıktı. Onu da şöyle hızlıca kurtaralım şuradaki bağından.
Şöyle ucu göstermek istiyorum size. Şu şekilde Type-C kablo. Şimdi ürünün şöyle bir poşeti var arkadaşlar. Bunun içerisinden çıkartacağım hızlıca. Ve şurada IMEI numaraların yer aldığı bir etiket var. Onu ben şöyle kaldırıyorum. Yine bazı teknik donanım ve teknik özelliklerini gösteren seri numarası bilgilerinin yer aldığı bir tane bandrol etiket var şurada. Onu da ben gizlemeye çalışayım. Bu şekilde arka tarafını göstereyim size. Şurada kamera desteği sağ üst köşeye yerleştirilmiş. Burada görebiliyorsunuz. Arka tarafında güzel bir dokunma hissiyatı veriyor. Çok da öyle kaygan değil. Elde tutulabilir, kolay görünüyor. Şu an elime aldığımda çok plastik bir ürün olduğunu hissettim. Yani öyle hiç çok metal gövdeli bir şey gibi değil. Ama hani ağırlık olarak da fena değil. Şurada şimdi koruyucu var. Onu çıkaracağım üzerinden. Bir tane koruyucu film çıktı üzerinden. Onu böyle aldım. Evet, şimdi dokunduğumuz zaman dediğim gibi yine bir cam yüzey. Umarım kullanımı kolaydır. Ürünün üzerinde start butonu şurada yer alıyor. Güç düğmesi butonu yer alıyor. Ve yine ses açma kapama butonlarının yer aldığı kısım burada. Şurada sanırım bir hoparlör desteği var. Sol köşeye ve sağ alt köşede yer alıyor. Şurada muhtemelen burası micro SD kart ve sim kart yuvası olsa gerek. Ve yine şarj girişinin olduğu ve veri girişinin olduğu yer, Type-C girişi burada yer alıyor. Şurada bir sanırım ses çıkışı var. Yani kulaklık falan takılabiliyor buraya. Ve ürünün üzerinde arkadaşlar şöyle bir tane kamera yuvası olduğunu görebilirsiniz siz de. Kamera buraya yerleştirilmiş. Ürünü açmaya geçiyorum. Ben şöyle ışığımı farklı bir yere yönlendireyim. Ekran IPS bir ekrandı. Yani soldan sağdan baktığınız zaman herhangi bir görüntü kaybı yaşatmıyor olması lazım. Şu an ben de inceliyorum. Hafif yandan baktığımda bir siyah yansıma görebiliyorum. Böyle bir beyazlanıyor gibi. Evet, merhaba Türkçe, Türkiye. Başlat seçeneği var.
Kablosuz ağ bağlanın diyor. Ben hemen şurada bağlantımı yapayım.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Bu şekilde arkadaşlar şu an kurulumu yapmış olduk. Sol üst köşeden aşağı doğru çektiğimde ise kurulumu tamamlayın diye seçenek var. Ondan sonra Google Play Store, evet, uygulamaları, kurulumları tamamlıyor. Şurada arkadaşlar bir tabletin kutusu üzerinde de şuna benzer bir cap işareti vardı. Şurada da hemen yazdığı şeyi okuyorum size. Kids Mode yazıyor. Yani bir çocuk modu mevcut bu tablette. Bu güzel bir şey. Benim de çocuğum var. Bu yüzden faydalı olacağını düşünüyorum bunun. Şimdi tabletin bir arayüz incelemesini hızlıca yapalım. Tepki sürelerini ölçelim. Hem böylece yeni bir cihazla sizin de aklınıza bir fikir oluşmuş olur. Şu an şöyle sağa sola çekiştirmeye çalışıyorum. Evet. Sol tarafı çekiştirdiğimde yine burada bir Google News kısmı var. Haberler kısmı var. Buraya geliyor. Sağa doğru çekiştirdiğimde birden fazla ekran oluşturduysam haliyle logolardan, sembollerden. Örneğin şu kamera sembolünü yan tarafa kaydırdığım zaman ikinci bir ekran oluşturuyor. Ben şimdi geri yerime geldim. Şurada hızlıca bir kamera kontrolü yapacağım. Burada her zaman izin ver diyelim. Bir GPS verisine ulaşıp ulaşmamakla alakalı bir soru sordu. Şöyle ekranda şu an ben bir floresan ışığı altında bu çekim yapıyorum. Şu an biraz ekranda gecikme hissediyorum. Video modu var şurada. Burada da yine aynı. Şimdi fotoğraf modundayız. Ekranı yan çevirdim. Bu şekildeyken bir fotoğraf çekmeyi deneyeceğim hızlıca. Evet. Hızlı bir çekim yaptığı hissiyatı var ama sonuca bakıyorum. Yani ışık desteği az olunca çekim sonucu da çok parlak olmuyor açıkçası.
Şimdi zoom falan yapmayı deniyorum, bakalım. Evet. Yani sonuç olarak dijital zoom yapıyor. Şu an en fazla kaç zoom yapıyor? Bakıyorum ona. 4x yapıyor. Ve normalde çekimi de 1x'te gerçekleştiriyor. Video kısmına geliyorum. Video kısmında da bakalım çözünürlük olarak hangi desteği sunmuşlar bize. Şuradan ayarlar sekmesine tıklayalım. Video kalitesi 1080 piksel 30 FPS çekimi yapıyor. Video olarak da şöyle bir kayıt almayı deneyelim. Yeni yatay moda çevirdim. Şöyle kayıt yapıyorum. 3 saniye yaptık, kaydımızı durdurduk. Ve şöyle bakalım şimdi sonuca. Şurada ortada bir play butonu. Şöyle kayıt yapıyorum. Şöyle kayıt yapıyorum. Şöyle. Evet. Benim oynattığım video şu an bir döngü şeklinde oynuyor ekranda. Ben durdurmadığım sürece devam ediyor galiba oynamaya. Kamera modundan çıkıyorum. Zaten bir tabletten beklenilen kamera özellikleri çok da üstün olmasa gerektiği düşünüyorum. Zaten 1600 TL segmentinde bir ürün bu da. Şimdi şuradan hemen hızlıca bir YouTube videosu oynatıp sonucu incelemek istiyorum. Öncelikle bir YouTube güncellemesi kısmı var. Buna basıyoruz. Bu yapılırken biz arka planda hemen ayarlara girip tabletin bize sunmuş olduğu diğer özellikleri kontrol edelim. Şimdi depolama birimi kısmı var. Buraya geldiğimde 11.79 GB kullanıldı diyor. Yani 64 GB'lık alanın 12 GB'lık kısmı kullanılmış durumda görünüyor. %18 kullanılan diye bir yüzdesel kısım var burada. Fotoğraf, videolar kısmını ayrı ayrı kategorize etmiş. Sistem şu an bu tabletin hafızasının yaklaşık 11 GB'lık kısmını kaplıyor. Buradan bunu görebiliyorum. Başka ne ayarlar varmış ona bakalım. Hesaplarımızı görebiliyoruz. Ekran kısmı var. Buna gelip bunları kontrol edebiliyorum. Burada parlaklık seviyesi şu an %50. Göz koruma modu vardı. Hemen onu buradan kontrol etmeye çalışıyorum. Mesela okuma modu kısmı var şurada. Şimdi aç dediğim zaman hemen rengi değiştirdi. Şunu kapıyorum şimdi. Geri sarıyorum hemen. Koyu renkli mod, göz yormayan mod. Buna geldiğimde, şuraya geldiğimde şimdi aç diye bir kısım var. Göz yormayan mod. Burada da göz yormayan mod hakkında şöyle bir açıklama da bulunmuş. Ekranınızdaki mavi ışığı filtreleyip renk sıcaklığını uygun şekilde ayarlayarak göz yorgunluğunu azaltır. Geceleri bu özelliği açmak daha rahat uyumanıza yardımcı olur diye bir açıklama mevcut. Şimdi aç diyorum, buna bakalım. Hemen az önceki gibi sıcaklık değişti. Mavi ışığı filtreledi. Daha farklı bir etki yarattı. Ben onu şimdilik kapatacağım. Geri butonuna bastım. Yine burada ekranla alakalı birçok seçenek sunulmuş arkadaşlar. Koyu renkli mod var. Şu an tabletinizi koyu mod renkte kullanmak istiyorsanız hemen değiştirebiliyorsunuz. Ben eski haline geri döndürüyorum.
Bakıyorum hızlıca neler görebiliriz. Erişilebilirlik kısmı mevcut haliyle burada. Seç, dinle, erişilebilirlik menüsü, talkback seçenekleri sunulmuş. Yazı tipi boyutlarıyla alakalı bir sürü düzenleme yapabiliyorsunuz. Konum verisi. Evet, burada GPS desteği var bu ürünün. Akıllı yönetici modu var. Otomatik başlatma, pil, bellek, bildirimler gibi seçenekleri buradan takip edip kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu cihazı ekranını dokunmatik yüzeyini özellikle kullanıyorum. Vermiş olduğu hissiyat kötü değil arkadaşlar. Yani akıcı da sayılabilir. Ben şu ana kadar bir irite olacağım bir durum yaşamadım. Bunu söyleyebilirim. YouTube indirime bekleniyor diyor. Halbuki bayağı oldu bunu yapalı. Devam etsin bakalım arka planda güncellemeye. Şu Kids modu merak ettim. Bu Kids moda gireceğim. Burada evet, eğer 16 yaşından küçükseniz kişisel bilgilerinizi ebeveynlerinizin ya da yasal vasilelerinizin rızasını alarak gönderin. Ayrıca bu bilgilerin ebeveynler tarafından okunduğunu onaylamak için ebeveyn e-postası bölümünü doldurun diye kısmı var. Burada anladığım kadarıyla evet, şöyle ebeveyn ayarlarını yapıyorsunuz ve çocuk moduna giriyorsunuz. İstenen uygulamaları kullanacağı, çocuğunuzun kullanacağı uygulamaları buradan seçip ayarınızı yaptıktan sonra çocuk modunda bırakıp çocuğunuzun kullanmasına müsaade edebiliyorsunuz. Anladığım bu. Şu an çok incelemedim. Detaylı incelemede buna bakarız. Şurada Google kategorisi altında bakıyorum hızlıca neler var diye. Yani klasik YouTube Music, Google TV, Google Podcast, Gmail, Google haritalar falan uygulaması var. YouTube açılsaydı hızlıca bir sonuç kontrol edebilecektik. Niye bu kadar gecikti acaba? Wi-Fi ağımı kontrol edeyim ben bir. Evet, bayağı yavaş gibi görünüyor şu an bu bağlantı hızım. Muhtemelen detaylı incelemede arkadaşlar bu sonuçları da beraber inceliyor, görüyor olacağız. Şimdilik TCL Tab 10 4G Full HD hakkında görüşlerimiz bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.